Adet gecikmesi nedir? Herhangi bir sağlık problemi olmayan her kadın yirmi bir ila otuz beş gün süre zarfında ya da ortalama olarak yirmi sekiz gün günde bir adet döngüsünü, menstrüasyon dönemini yaşar. Bir periyot dönemi yaklaşık olarak iki ila yedi gün arasında seyreder. Vücuttaki hormonların harmonisi menstrüasyon döneminin düzenini şekillendiren en mühim faktördür. Bu döngünün dışında yaşanan sapmalar, minimum yedi gün, adet gecikmesi olarak adlandırılır. Bu döngü pek çok farklı nedenden sekteye uğrayabilir ve gecikmeler yaşanabilir. Adet gecikmesinden bahsedebilmemiz için, adet başlangıcını minimum yedi gün süreyle geçmiş olması gerekmektedir. Araştırmalar gösteriyor ki hemen hemen her kadında adet düzensizliği belli dönemlerde yaşanmaktadır. Bir yıl içinde iki ya da üç seferden daha sık maruz kalınan gecikme ciddi sağlık problemlerinin ayak izleri olabilir. Yıl içerisinde iki üç kez yaşanan düzensizlik normal karşılanabiliyorken, üçten fazla durumda olması halinde hekiminize başvurup nedenlerinin irdelenmesi tavsiye edilmektedir. İlk kez adet olan kişi için bu durum biraz daha farklı işler. Periyodik döngü tam olarak oturana kadar süreçte düzensizlikler yaşanması oldukça normaldir. Çevresel faktörler, stres, psikolojik faktörler, mevsimsel geçiş dönemleri, hormonal durumlar ya da kullanılan çeşitli ilaçlar gibi daha minör durumlarda neden olabilmektedir. Kişinin gebe kalması ile birlikte adet kanaması da kesilir, kanamanın yedi gün ya da daha uzun bir süre zarfında kesilmesi adet gecikmesi olarak tanımlanır.